E, şeriatı bilseydiler öyle söylemezdiler.
Şeriat tam olarak
Şeriat nedir? Allah'ın kanunlarıdır. Allah'ın hükümleridir. Her kim Allah'ın hükümleri reddederse, o kim inkar ederse onlar kafirdirler.
Şimdi bizim gençler yorumlarda yazıyorlar.
Belli.
Bizde kısıtlama olacak diyorlar.
Hiçbir kısıtlama dinde yoktur. Hiçbir kısıtlama yoktur. Daha doğrusu özgürlük var İslam dininde. Boş beleş sorular soruyorlar, konuşuyorlar, dini çökertiyorlar, küfür ediyorlar. Halbuki yanlış bir şeydir bu.
Ki bu sisteme şeriat uygulanmalı mı?
Bu sisteme tek değil, bütün Müslüman ülkelerine uygulanmalıdır. Arap ülkeleri başta olmak üzere, Türk devletleri ve daha daha devletler. Hepsi Allah'ın hükmüne boyun eğmesi lazımdır. Ama eğmiyorlar. Peygamberi reddediyorlar. Peygamberin sünnetlerini reddediyorlar, küfrediyorlar. Hiçbir kimsenin haddine değil bunu reddetmek. Her kim reddederse de kafirin ta kendisidir.
Yani biz bir Müslüman ülke olarak şeriata
Uygun değiliz. Şimdiki Müslümanız diyoruz ama şeriata uygun değiliz. Görüyorsunuz.
neyimiz eksik mesela?
Her şeyimiz eksiktir dinde. Her şeyimiz, ahlak, en güzeli ahlakımız eksiktir. Ahlak olmayan bir toplulukta her şey vardır. Her şey vardır. Ne söylersen söyler vardır. Her şey vardır. Allah bizleri muhafaza eylesin.
Bir partiyi de soralım. Hangi partiye oy kullanacaksınız?
Hiçbir partiye oy vermiyoruz. Partiler hepsi şirktir.
Peki bir şey daha soracağım.
A'dan Z'ye partiler.
HÜDAPAR biliyorsunuz bir parti ve İslam'ı savunan bir parti ve şu an mecliste.
Evet. Evet.
Siz nasıl buluyorsunuz?
İslam'ı savunsaydı mecliste olmazdı. Kendi yerlerinde olurdu. Şimdi mecliste olmazdı.
Yani yanlış buluyorsunuz Hüdapar'ın mecliste olmasını.
Yanlış biliyorum. Niye? Yanlış biliyorum. Diyorlar biz İslam'ı savunuyoruz, şeriatı savunuyoruz, peygamberi savunuyoruz. Halbuki hiçbir şeyi savunmuyorlar. Savunsalardı şimdi e, o sistemin altında olmazlardı.
De şeriatı sorduk da.
Neyi?
Şeriat.
Şeriat insanın içindedir. Şeriat insanın burasındadır. He, eğer buradaysa sorun yok. Eğer ki buradan çıkmışsa sorun çok çoktur. Budur, başka bir şey yok. Hayat budur. Şeriat insanın kalbidir, vicdanıdır. Başka hiçbir şey yoktur.
Sizce bu sisteme şeriat uygulanmalı mı?
Ben buna karışamam. Uygulanmak, uygulanmamak benim dışımdadır. Ben ona konuşsam bu sefer yanlış olur. Her iki taraf içinde, tek taraflı değil, çift taraflı. Onun için Allah Teala herkese bir sorumluluk tayin etmiş. O sorumluluğunu e, yürütmek için elinden gelen gayreti gösterir ve göstermek zorundadır da. Artık yanlışsa doğruysa o yapan adama mahsustur. Bitti. Ben bunu konuşurum.
Yani diyorsunuz Allah'ın kanunlarıdır.
Evet.
İnanan uygulamalı.
Eh, tabii, tabii.
Kendi içinde.
Kalp, kalp.
Peki bir şey diyeceğim. Siz hangi partiye oy kullanacaksınız?
Ben hiçbir partiye kullanmam.
Niye?
Kıbrıs'ı çakarım, yakarım. Hangisi geçtiyse birisi anamızı ağlatmış, öbürsü babamızı, öbürsü dedemizi. Lazım değil. Ne diyeceğim sana verdim benim işimi yap, ona sana muhtacım. Vermem.
Tek kelime.
Şimdi burada sorduk da hepsi H D P çıktı.
E Allah beni alakadar etmez. H D P çıkmış, o birisi çıkmış beni ilgilendirmez. Ben kimseye vermem, ben yakarım. Çünkü kim beni gelmiş yakmış. E ben niye yakmayayım ki oyumu? Ne? Oldu mu? Allah'a emanet rast gelsin, Allah Teala herkesin işini rast getirsin. Hadi Allah sizden olsun. Dediğim gibi kalpten Allah'a inanın, geri kalan hepsi boştur.
Eğer bunu yayınlarsanız ben gerçekleri komple ben size anlatayım. Şimdi biz kirada oturuyoruz. Kiramız üç bin liradan yedi bin liraya çıktı. Saman alıp veriyoruz. Geçen yıl biz samanı stoklarken bir buçuk liraya stok yapıyorduk. Kışın iki liradan satabilmemiz için şu an dokuz liraya veriyoruz. E biz şu anda ekmeği biz altı liradan alıyorken şu an on liraya çıktı. Yani ülkenin halini görüyorsunuz. Millet herkes burada boş boş oturuyorlar. Ne bir iş var, ne bir güç var, ne bir asgari ücret var. Yani ben herkes için düşünüyorum. Açıkçası ben bundan sonra AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Çünkü artık halimiz tamam mı? Demek ki memnunlar. Ben vereceğim bu sefer, ben AK Parti'ye vereceğim kardeşim. Sürünsünler. Al görmüyorsun. Hele bir bak. Hele bir bakın. Hepsi açlıktan geberiyorlar. Memnun millet, demek ki memnun. Gerçekten demek ki millet memnun. Millet memnun olmasa tamam mı? Adam yüzde elli iki çıkartmaz. Demek ki biz haksızız. Biz yüzde kırk sekiz olarak demek ki biz haksızız. Biz ona haksız olmasak biz niye o zaman bu durumdayız? O yüzden yani ben AK Parti'ye vereceğim. He, geri zekalı olduğum için. Evet. Çünkü millet olarak biz zor durumdayız. Gerçekten. Ha çok şükür halimden memnunum. Ama gel gelelim şu an birçok insan yardıma muhtaç. Bebekler mamasızdır. S M A hastalarımız var. elli milyon dolara adamı aya gönderiyorlar. Hiç gerek yok. Bakma muhtaç insanlar var. Yani gerek yok. Bizim ülkemiz tam bir Somali'ye yardım gönderiyoruz. Ne gerek var ya? Kızıltepe'de şu anda on binlerce insan hastadır. On binlerce insan yardıma muhtaçtır. Kimi insan şu anda kirasını veremiyor. Bedenini satmış insanlar var ya. Bunlar için gerçekten çok üzülüyoruz. Yani ülkemizin hali gerçekten hiç iyiye gitmiyor.